Merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda kişisel gelişim adı altında konumuzu yönlendireceğiz. Şöyle ki Kur'an'da, Kuran-ı Kerim'de kişisel gelişimle ilgili bizlere neler gönderilmiştir, neler bildirilmiştir, neler anlatılmak istenmiştir. Farklı farklı ayetlerde bir insanın kendi gelişimini sağlayabilmesi için hangi mesajlar vardır? Hep birlikte bunlara bakacağız. Şimdi Kur'an'la ilgili kişisel gelişim olur mu? Olur. Çünkü bir insanın insan olabilmesi, insanı insan yapabilecek olan özelliklerin Kuran-ı Kerim'de başlı başına ve genişçe, açık açık anlatılması ve bunun dahilinde emredilmesi bir gerçektir. O yüzden çevredeki veya farklı kitapçılarda bulduğumuz farklı farklı kitaplardaki kişisel gelişim adı altında geçen kitapların zaten büyük bir anlatımı, büyük bir çoğunluğu aslında bu şekilde esinlenilerek yazılmıştır diye düşünüyorum. Çünkü benim de kendi kitaplığımda yer alan kişisel gelişim kitapları aslında anlatılan, olması gereken insan neyse, o insanın gireceği kalıp neyse bu kalıbı direkt Kur'an'da bulmak mümkündür. Şimdi farklı farklı ayetlerde insanların farklı gelişimleri ne şekilde anlatılmıştır? Önce ayetleri bir sıradan geçelim isterseniz. Alak suresi 1 ve 5. ayet, Nisa suresi 58. ayet, Bakara suresi 208. ayet, İnşirah suresi 7. ve 8. ayet, Hucurat suresi 12. ayet, Nur suresi 22. ayet. Şimdi bu ayetler bizlere ne anlatmak istiyor? Kısaca bunları geçelim. Şimdi Alak suresinin ilk 5 ayetinde ne diyor? Yaratan Rabbinin adıyla oku. O insanı alaktan yarattı. Oku, senin Rabbin en cömert olandır. O Rab ki kalemle yazmayı öğretti. İnsana bilmedikleri şeyi öğretti. Ne diyor ayette? Yaratan Rabbinin adıyla oku. Yani insanın kendi kişisel gelişimini sağlayabilmesi için kendi insanlığını, kendi iç dünyasını keşfedebilmesi için tabii ki okumak lazım. İşte yüce kitabımız Kur'an'da bundan açık açık bahsetmektedir. İkinci ayetimiz Nisa suresi 58. ayet dedik. Hemen ona bakalım.
Nisa suresi 58. ayet der ki, Allah size emanetleri mutlaka ehline vermenizi ve insanlar arasında hükmettiğiniz zaman adaletle hükmetmenizi emrediyor. Doğrusu Allah bununla size ne güzel öğüt veriyor. Şüphesiz ki Allah hakkıyla işitendir, hakkıyla görendir. Adaletli olmak, emanete hıyanetlik etmemek, insanlar arasında adaleti sağlayabilmek, tabii ki bu da insanın kendi içsel gelişimi için çok önemlidir. İnsanın kendi özgüvenini, kendi benliğini, kendi olgunluğunu göstermenin bir biçimidir aslında adaletli olmak. Adaletli olmak yalan söylememektir. İnsanlara hıyanetlik etmemektir. İşte bu durum ayette açık açık anlatılmaktadır. Bir sonraki ayetimiz Bakara suresi 208. ayet der ki, Ey iman edenler! Hepiniz topluca barış ve güvenliğe yani İslam'a girin. Şeytanın adımlarını izlemeyin çünkü o size apaçık bir düşmandır. Bu ayette söylenmek istenen ise daima barış, daima birlik, daima doğruluk yani barışı esas almak, huzuru esas almak, mutluluğu esas almak. Bir barışın, toplumlar veya kişiler arasındaki barışın insana kattığı huzuru işte bu şekilde anlatmaktadır ayet. İnşirah suresi 7. ve 8. ayet. Öyleyse bir işi bitirince diğerine koyul. Ancak Rabbine yönel ve yalvar. Bir işi bitirip diğerine koyulmak bize neyi anlatır? Çalışkanlığı. Bize neyi anlatır? Tembel olmamayı, üşengeç olmamayı, harcanacak boş vaktimizin olmamasını. İşte bu da insanın kendi kişisel gelişimi ve kendi iç dünyasını, kendini keşfetmesi namına çok güzel bir adımdır. Kitabımız Kuran-ı Kerim'de gayet açık bir şekilde anlatılmaktadır. Çalışkan olmak, tembelliğe alışmamak ki tembellik de zaten üşengeçlik daha doğrusu şeytanın işi olduğunu da burada söylemiş olalım. Hucurat suresi 12. ayet. Ey iman edenler! Zannın birçoğundan sakının. Çünkü zannın bir kısmı günahtır. Birbirinizin kusurlarını ve mahremiyetini araştırmayın. Birbirinizin gıybetini yapmayın. Herhangi biriniz ölü kardeşinin etini yemekten hoşlanır mı? İşte bundan tiksindiniz. Allah'a karşı gelmekten sakının. Şüphesiz Allah tövbeyi çok kabul edendir, çok merhamet edendir.
Bu ayet de bize kendi çevremizde birbirimiz arkasından konuşmamayı, ki bir insanı insan yapan temel taşlardan birisi de budur, gıybet etmek bana göre. Gıybet etmenin ne kadar kötü bir alışkanlık, ne kadar kötü bir huy, ne kadar kötü bir karakter, davranış, ne derseniz deyin. Ayet de bunu zaten apaçık anlatmaktadır. Bu da bir insanın kendi gelişimini sağlaması açısından çok önemlidir ki çoğu kişisel gelişim adı altında geçen kitaplarda da bu konu özellikle yer almaktadır. Affetmek. Nuh suresi 22. ayet affetmekle ilgili bakın ne diyor. İçinizden varlık ve servet sahibi kimseler yakınlarına, düşkünlere ve Allah yolunda hicret edenlere kendi mallarından bir şey vermeyeceklerine yemin etmesinler. Onlar affetsinler. Vazgeçip iyi muamelede bulunsunlar. Allah'ın sizi bağışlamasını arzu etmez misiniz? Allah çok bağışlayandır, çok merhamet edendir. Nuh suresi 22. ayet bir affetmek kelimesini kullanmış. Affetsinler diyor. Affetmek ne demektir? Ki bu da birçok kişisel gelişim kitabı adı altında geçen kitaplarda yer almaktadır. İnsan bir insanı affetmediği zaman, kafasında devamlı taşıdığı, sırtında devamlı taşıdığı zaman onun yorgunluğunu ruhen hisseder, zihnen hisseder. İşte bir insanın kendi gelişimini sağlayabilmesi için kişilerle yaşadığı her neyse bunu arkasında bırakması, ardında bırakması, affetmesi, affettiği noktada zaten onu bırakıp yoluna kendi devam etmesi, o sırtındaki yük her neyse, affetmedikleri her neyse onu gittiği yere taşımaması namına çok önemlidir ki ayet bize bunu açık açık bahsetmiştir. Evet arkadaşlar, kişisel gelişim adı altında sizlere birkaç tane ayetlerden sadece örnekler verdim ki Kuran-ı Kerim bunun gibi birçok insanı olgunlaştıran, insanın kendi analizini yapmasını sağlayan, kendi adalet terazisinde kendi kişisel gelişimini sağlaması adı altında kurmuş olduğu terazide birçok örnekler vermektedir ki surelerde birçok buna benzer ayetler vardır. Eğer ki okumadıysanız okuyun. Emin olun ki birçok kişisel gelişim adı altında geçen kitaplardan daha önemli, daha değerli. Anlamak önemlidir, okumak önemli değildir. Çünkü Kuran-ı Kerim'i bir kitap olarak değil de bir rehber olarak insanın insan olmasını sağlayan ayetlerden oluşan değer olmasını sadece bu ve benzeri durumlar için gönderilen bir kitap olarak düşünmemek gerekir. Bu videoda sizlere bunlardan bahsetmek istedim. Daha sonraki videolarımda da inşallah buna benzer videolar çekeriz. Eğer ki bunun devamını istiyorsanız tabii ki yorumlarda belirtebilirsiniz. Allah'a emanet olun.